Bu arada senden sonra sen bir çığır açtın. Mustafa Topaloğlu da estetik oldu.
Ya onunki şey, nasıl söyleyeyim, basit, çok kolay.
Ne yaptırmış o?
Yani o sadece kulak arkasından astırmış.
Yüzünü.
Çeneyi evet. Yani buradaki gıdı kulak arkası.
Ha, iyi oldu. Zayıfla. Bak ama güzel zayıfladı o.
Bir de gözleri sadece.
Seni de mi yollasam Survivor'a, ne yapsam?
Gözler evet ya.
Ben söyleye söyleye yolladım Mustafa'yı.
Ölümü öp beni gönder.
Allah korusun cennet.
Neden biliyor musun?
Ay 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 bismillah.
Tövbe.
Neden? Hadi bir şey söyleyeceğim.
Ölümü.
Vallahi Acun'a söyleyeceğim.
Ya söyle de ben gideyim biraz kilo vereyim. Başka türlü olmayacak.
Ay ay ay.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ay canım kardeşim Acun Ilıcalı. Bu arada Acun'un yaptığı bu Survivor'la ilgili bazı kadın arkadaşlarım bile bana diyorlar ki ya halk olarak bizi de alsa da zayıflasak orada.
Evet ya. Ben
Bir tane de böyle bir şey yapsın.
Kamp yapsın tabii.
aslında şey yapsa biliyor musun?
Kamp değil ya, götürsün yarışın buyurun alın desin.
Ya zayıflama kampları yok mu işte öyle.
Hayır hayır. Bizim şey yapsın, bizim jenerasyondan böyle toplasın.
Vallahi konuşacağım Acun'la.
Yani ya şeyi de halktan da alsın.
Bence de.
Sanatçılardan da öyle yapsın.
Vallahi konuşacağım.
Yok, ünlüler çiftliği gibi değil. Bayağı yine bir şeyler olsun canım, koştursunlar etsinler.
Çünkü Acun Ilıcalı'ya dedim ki ya ben söyleye söyleye Mustafa hayatta oraya gidebilecek şeyde durumda mıydı?
Ya ben Mustafa'yı tanırım. Ben hayatta 5'ten önce kalkmaz.
Evet. Ama ne güzel oldu ona.
Bir de Mustafa'nın büyüğü var biliyorsun.
Çok iyi oldu.
Onda böyle adres bulmak şeyi var.
Söyleye söyleye yolladım onu oraya.
Adres bulamaz.
Sizi toplası götürsün.
Az evvel beni aramış.
He, bak dinleyin.
Ben baktım telefona. Reklam bitiyor diye beni çağırdılar. Arayamadım onu. Burada tahmin ediyorum bizi izliyor. Onu buradan selamlayalım. Onunki çok basit ya. <laughs> Diyor ki benimki basit diyor. Tamam dedim, ben bir şey demiyorum sana. Benimki hiç basit değil ve harbi.
Helal olsun.
Benimki harbi.
Helal helal.
Yok yok, onun da bayağı çekmişler kulak arkasına.
Ya benim buradan dedim ya.
Ay benim Mustafa'ma Topaloğlu'ma bak sen kardeşcağızıma.
Aha. Aha. Ya bir de Mustafa 35 senelik arkadaşım benim.
Çok zayıfladı orada, yazık. Gandhi gibi oldu. Gandhi. Tipi de benziyor ya.
30 küsür senedir arkadaşım. O kadar şeyine düşkün ki böyle yani keyfine.
Keyfini bilmem mi ayol?
Kalkacak da orada aç kalacak.
Survivor'a gidecek en son adam.
Evet.
Ama helal olsun. Bütün koşulları yerine getirdi.
Bence onu göndermeyecekler. Çünkü onun zaten birinci olma şansı yok. Niye? Bir yarışma olduğu için. Orada daha böyle atletik yapılı
Olsun.
Ama güzel yarıştı.
çocuklar var.
Güzel yarış.
Evet.
Hayır, bunun biraz tutacaklar sona kadar gırgır şamata yapıyor çünkü
İyi mücadele etti.
Bir tek yüzme şeylerinde.
orada.
Bu da benim gibi, ben de yüzmeyi bilmediğim için.
<laughs>
Sen de bilmiyorsun.
Çünkü ben de bir ara
Bunlar
Ay çok komik ya.
Yıldızlar Gemisi'ne katıldım.
Suya düşüyor. Oradan 3 tane adam koşuyor alıyorlar.
Evet. Tabii.
<laughs> Vay vay vay.
tabii panik yapıyor. Bir şey olduğundan değil, panik yapıyor.
Panik, evet.
Bilmeyince yüzmeyi tabii.
Vallahi konuşacağım Acun'la.
Bu vesileyle
Halktan ve sizlerden toplayıp.
Ben de Yıldızlar Gemisi'ne katıldım yıllar önce ama baya başarılı geçti.
Ha.
Yüzmeyi bilmediğim için yani milyonda bir puanım gitti yüzme yüzünden abi.
Ya önemli tabii.
Abi gider.
Hala evet bilmiyorum yüzmeyi yani.
Gider ama ben başka türlü zayıflayamayacağım.
Zor bir
Bunu şey de söyledim.
denize girme.
evet.
Bizim bir de bir şey söyleyeyim mi?
Ne çok seviyorsun mesela, tatlı mı seviyorsun?
Ya Seda bir şey söyleyeceğim. Şimdi en basit. Bak şimdi beni az evvel aramış.
Antep'te bir çok sevdiğim bir, aslında Adanalı kendisi de. Münir var.
Ha.
Oğlu Yusuf falan. Bu arada eşi ameliyat oldu. Buradan geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun.
Baklava gönderiyor 5-6 şey nedir o?
Aa, bana da yolla.
Kilo.
Vallahi mı?
Tabii.
Ha, yiyecek misin?
Eyvah.
Yiyor musun?
Duyuyor musun?
Ben bunlar gibi yemiyorum ki.
Değil mi?
Ha bu
Bir
Ben onu bir öğün yerine yiyorum.
kameraya bak. Bak hemşerim.
Yani.
Yani bir öğün yemek yemiyorum.
Münir hemşerim.
İki tane baklava yiyorum.